Herkese merhabalar. Bugün profesyonel bir fotoğrafçı olarak en çok aldığım soruyla ilgili A'dan Z'ye bir eğitim videosu çekmek istedim. Nasıl kuracağız, nasıl uçuracağız, nelere dikkat edeceğiz? Bunlarla ilgili detaylı bir anlatım videosu çekeceğim. Ben normalde Mavic3 kullanıyorum ama daha erişilebilir segmentte olan Air ve Mini serisine örnek olsun diye bugün Air2 ile bir anlatım yapacağım size. Evet, hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Öncelikle dikkat etmeniz gereken şey drone'u nasıl paketlediğiniz, nasıl çantasına koyup çıkarttığınız. Çünkü bunlar hassas aletler. Gimbal'ının zarar görmemesi gerekiyor. Bunun en pahalı kısmı, drone'un en pahalı kısmı kamera ve gimbal kısmı. O yüzden onu iyi korumanız gerekiyor. İlk olarak bu korumayı sürekli takmak zorundasınız. Çantaya koyup geri alırken gimbal'ınızın zarar görmesini bu önünde gördüğünüz plastik parça engelleyecek. Kumandası bu şekilde. Telefon bağlanabilir. Smart controller değil, normal bir controller var elimde. Bu telefondan ekran kaydı alıp size daha rahat gösterebilmem için bunu tercih edeceğim şimdi. Bu kumandanın Smart Controller'a göre bir avantajı var. Bunun pili çok uzun süre gidiyor. Smart Controller'da 3 batarya bittikten sonra tekrar şarja takmanız gerekiyor. Ben bunu böyle haftalarca, defalarca kez uçurmama rağmen şarj etmiyorum. Bu bayağı uzun ömürlü ve çok memnunum. Bu drone'u da yaklaşık olarak 3 senedir kullanıyorum. Bir set bataryasını öldürdüm, bitirdim. Yani 80-90 dolumlara kadar uçurdum. Daha sonra batarya şişme yaptıktan sonra onu artık kullanmamaya başladım. Size tavsiyem o bataryalar şiştikten sonra onu kullanmaya devam etmeyin. Boşu boşuna işte 2000, 3000, 5000 liralık bir bataryadan ötürü 30 bin liralık, 50 bin liralık, 100 bin liralık drone'unuzdan olmayın. Hani hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Aa işte bunu niye anlatıyorsun falan demeyin sonra. Üstteki kollardan başlıyoruz açmaya. Şu şekilde. Üstteki kollarını sağa ve sola bir şekilde açıyoruz. Daha sonra şu şekilde açmaya çalışırsanız sağa sola doğru buradan menteşesine zarar verirsiniz. O yüzden bunu aşağı doğru çekerek kendimize doğru açıyoruz. Drone'un arkası bize baktığında. Daha sonra dikkatli bir şekilde bunun koruma kısmını çıkartıyoruz. Ola ki işte yıprandı, kırıldı, bir yere sürttüğünüz bir şey oldu. Bunu değiştirmek için motor kısmını sabit tutuyorsunuz. Bunun dönmemesi gerekiyor. Daha sonra üzerinden ufak bir baskı uyguluyorsunuz. Baskıyı uyguladıktan sonra çeviriyorsunuz ve oradaki kilidi serbest bırakıyor. Pervanenizi de bu şekilde çıkarıp takabiliyorsunuz. Pervanelerin sağlam oturup oturmadığını güzelce bir kontrol edin şu şekilde. Drone'u artık yere koyacağız ama şu an böyle bir zeminde drone'u yerden kaldırmanız gerekiyor. Kalkar mı? Kalkar. Bazen mecbur kalınca kaldırabiliyoruz. Böyle zeminlerde genel olarak elimden kaldırmayı tercih ediyorum drone'u. Yeni başlayanlar için biraz riskli olacağından dolayı bunu bu şekilde kullanmayacağız. Yere toz almasını engelleyen ya da yapraklara takılmasını engelleyecek herhangi bir şey kullanabilirsiniz. Kenarlarından motorlarına, iç kısmına, anakartına vesairesine toz gitmemiş olacak. Daha az toz gitmiş olacak. Çünkü bunlar böyle zamanla artık motor güçlerine falan zarar veriyor. Şimdilik bir drone'u yere koyalım. Şöyle helipad'in üzerine koyalım.
İkinci olarak kumandamızın üzerindeki tırnaklardan yukarı çekiyoruz. Buradayız. Yukarı çekiyoruz. Daha sonra buradan kablosunu çıkartıyoruz. Bu kabloları zaten paketin içinde geliyor. İşte Android kullanıyorsanız Android'e göre. Ben bunu bayağı yıpratmışım böyle zaten. Ne kadar kullandığımı da buradan anlayabilirsiniz. Daha sonra alt kısmından joysticklerini takıyoruz. Joystickleri de sıkıca taktığınızdan emin olun. Çünkü böyle elimizde oynarken sağa sola çeviriyoruz ediyoruz. Pıt diye düşerse bir anda panik olursunuz vesaire. Böyle şeylerle karşılaşmamak için iyice kontrol ediyoruz, sıkıyoruz bunu da. Uygulamamız DJI Fly. Uygulamanın içine girdikten sonra bu ekrandayken drone'umuzun kumandasını açıyoruz. Önce bir kere basıp arkasından hızlıca ikinci kez basıyoruz ve basılı duruyoruz. Bu şekilde bütün DJI ürünleri zaten bu şekilde çalışıyor. Bunların startları bu şekilde veriliyor. Bir kere basıp ikinciye uzun basıyoruz. Yani şu sesli bir şekilde göstereyim. Bu yani yapmamız gereken olay. Hemen drone'u da çalıştıralım. Drone açılırken önce bir kanatlarını kontrol ediyor. Normal DJI'nin sesini duyuyorsunuz zaten. Evet, şu an ekrana geldi. Üyelik açmanızı tavsiye edeceğim size. Üyelik açmanız gerekiyor. Üyeliğinizi aktif etmediğiniz sürece 50 metreden daha yukarı çıkamayacaksınız. Bu da sizin hareketinizi kısıtlayacak. O an çekmeniz gereken şeyi kaçırabilirsiniz. O yüzden bu uygulama sürekli Smart Controller olan modellerde de, bunda da telefonunuzda da aynı şekilde açık durumda olması gerekiyor. Burada iki şekilde çalıştırabiliyoruz drone'umuzu. Önce stickleri içeri doğru çevirdiğimizde motorlar devreye girecek. Tekrar aynı hareketi yaptığımızda motorlar kapanacak. Daha sonra motorları dışa doğru çevirdiğimizde de aynı hareket olacak. Yine dışarı doğru çevirdiğimizde yine motorları kapatacak. Yani alt iç ve alt dışa çevirdiğimizde motorlar devreye giriyor veya devreden çıkıyor. Evet, öncelikle drone'u sol stick'i yukarı kaldırdık ve hareketlendirdik, yukarı aldık. Şimdi sol stick'in görevi yukarı ve aşağı hareket ettirdiğimiz zaman bu şekilde. Öncelikle normal modda drone şu anda. Ben bunu tripod moduna alıyorum, daha smooth, daha yavaş hareketler etsin diye. Yani bu yeni başlayan arkadaşlar da mutlaka bu modda kullansınlar. En azından hani aniden elim basılı kaldı, güçlü bastım, işte güçlü ittirdim falan filan. Hani bir yere gidip de çarpmasınlar. Kontrollü olur. Daha yavaş yavaş. Yavaş yavaş, her şeye yavaş yavaş başlamak lazım. Şimdi evet, soldaki stick'i yukarı aldım. Yukarı ve aşağı hareketini, yüksekliğini bu şekilde ayarlayabiliyorum. Daha sonra sola ve sağa çevirdiğimde drone kendi ekseni etrafında böyle bir dönüş yapıyor. Daha sonra sağdaki stick'e geçiyoruz. Sağdaki stick drone'un ileri ve geri gitmesini sağlıyor.
Bu şekilde ileri ve geri gidiyor drone. Daha sonra bunu sağa ve sola çevirdiğimizde de drone kendi ekseni etrafında dönmeden body olarak sağa ve sola hareket ediyor. Bu şekilde hareket ettiğini görebilirsiniz. Evet, sıradaki adım tutuş pozisyonumuz. Tutuş pozisyonumuz mutlaka bu stickleri işaret ve baş parmağımızla rahatça kavrayabileceğimiz şekilde olmalı. Elinizi bu şekilde alıştırın. Genelde böyle kullanırlar ama bu çok fazla kontrollü değil. O yüzden elinizi şu pozisyonda tutmanız her zaman faydanıza olacaktır. Diğer bir butonumuz buradaki, şuradaki roll tekerlek. Bu kameranın yukarı ve aşağı hareket etmesini sağlıyor. Bunu sol elimizin orta parmağıyla yapmaya alışırsak gene çok daha profesyonel işler çıkarabiliriz. Ne yapıyoruz? İşte drone'u hareket ettirirken aynı zamanda yukarı kaldırmak istediğimizde kamerayı yukarı kaldırmış oluyoruz. Korkma. Ben profesyonelim. Drone'la yapabileceğiniz farklı farklı hareketler var. Farklı çekim açıları var. Onları başka bir videoda anlatacağım. Sadece o hareketler üzerine bir video olacak. Dikkat edeceğimiz şeyler, insanlara çok fazla yaklaşmıyoruz. Gece uçuş mümkünse yapmıyoruz. Gözümüz sürekli drone'un üzerinde olacak. Hani aksi bir durum yaşanabilir, bir kuş olabilir, bir paraşüt olabilir, herhangi bir şey olabilir. Biz drone'u sürekli görmek durumundayız. Bu uçurmanız için en sağlıklı yöntem. Atıyorum ben işte 3 kilometre gideceğim, nasıl göreceğim onu? Yani onu kendi riskinize alarak yapın ama acemi arkadaşlar için, yeni başlayanlar için kesinlikle görmedikleri irtifalarda, görmedikleri mesafede uçuşu tavsiye etmiyorum ben. Yine de kendiniz bilirsiniz. Öncelikle mesela bunun üzerine indireceğim. Evet. Şimdi drone'un sensörleri de devrede olduğundan mesela aşağı geldiğinde sağında solunda aşağısında bir şey olduğu zaman sensör bize bir uyarı verecek. Soldaki stick'i aşağı indiriyoruz. Yani normal aşağı inme hareketi yapıyoruz body'siyle. Bu diyor ki yerde bir şey var. Ben buraya inerken yerde bir zemin var, yani bir nesne var. O nesneyi gördüğü için bir kesiyor gazını. Gazını kestikten sonra biz de diyoruz ki evet biliyorum. Tekrar basılı duruyoruz. Yani basılı durmaya devam ettiğimizde tamam diyor, ben seni uyardım. Uyarımı yaptıktan sonra madem sen öyle istiyorsun ben de inmeye devam ederim deyip aşağı doğru iniyor. Yeri iyice algıladıktan sonra zaten motorlarını kapatıyor. Yani yere temas ettiğinde drone'un motorları kapanıyor. Şimdi bunu farklı yöntemleri de var. Birincisi buydu, en basiti, ama dediğim gibi her zaman zemininiz müsait olmayabilir. Her zaman işte hava koşulları müsait olmayabilir. Bununla ilgili elinizle almanız gerektiği zaman nasıl yapacağınızı bir göstermek için hemen drone'u uçuruyorum tekrar. Evet, üstümüze kadar getirdik. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Biraz daha geride durayım, mikrofona geliyordur muhtemelen.
Aşağıdaki soldaki stick'i aşağı doğru indiriyorum. Elimle drone'u sağından solundan tutuyorum. Burada dikkat etmeniz gereken şey parmaklarınız. Parmaklarınızı kaptırmayın. Drone kararsız bir şekilde aşağı yukarı hareket ediyorsa, kararsız bir şekilde inmek istiyorsa hemen o inişi yapmak zorunda değilsiniz. Böyle sağa sola ileri geri gittiği durumlarda bazen sinyal kesilmelerinde bunu yapar, bazen aşırı rüzgarda bunu yapar. O yüzden önce sağlığınız, parmaklarınıza dikkat edin, parmaklarınızı kesmeyin. Ciddi anlamda yaralanmalara da yol açıyor bu. Tekrar elimden kaldırmayı da göstermek için şöyle yapacağım. Normalde bu çok tavsiye ettiğimiz bir şey değil, çok sağlıklı bir şey de değil ama ben şöyle yapacağım. Yine aynı şekilde bunu ikinci joystick'i de yaparak motorlarını bir devreye sokacağım. Motorlarını şöyle biraz daha geri geleyim. Motorlarını devreye soktuktan sonra soldakiyle yine eşit bir şekilde güç verdikten sonra drone'umu kaldırdım. Yine indirirken aynı şekilde elimi bu şekilde tutuyorum. Landing yapsın diye. Ellemezsem aşağı doğru bu şekilde gider. O yüzden elinizi gösterdikten sonra panikleyip bir anda elinizi çekmeyin ki böyle aşağı daha hızlı gidip elinize yine zarar vermesin. Evet.
Ben bunu yanlış yapmamdan dolayı bir tane drone denize düşürdüm.
Evet. Yani arkadaşım zaten drone düşürme eksperti. O. Yani zaten arkadaş bayağı bir drone düşürdü. Biz de bunları yaşayarak tecrübe ettik. Siz de yaşamayın diye burada anlatıyorum. Drone'u şu pozisyonda açıkken çok fazla böyle oynatmayalım ki gimbal o kendini toparlayacak diye zorlanıp motorları zarar görmesin gimbal'ın. Drone'u kapatmak için de açmakla aynı işlemi yaparak bir kısa bir uzun basıyorum. Bir kısa bir uzun basıyorum. Drone'um kapanıyor. Drone kapandıktan sonra güvenli bir şekilde koruma kapağını da takıyoruz ve drone'umuzu topluyoruz. Temel anlamda A'dan Z'ye drone'u aldınız ve uçurdunuz. Geri indirene kadar bütün süreçleri size anlatmış oldum kısaca. Daha detaylı bir şekilde bir şey merak ederseniz sorabilirsiniz. Onunla ilgili ayrı bir video yaparım. Sıradaki videomuzun içeriği drone ile yapabileceğiniz hareketler, çekim açıları, kadrajlar ve pozlamalar olacak. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtin. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı da unutmayın.